Arkadaşlar merhaba. Bir Dakka Şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tartışma yaratacak demeyelim ama çok gündem olan bir maddeyle karşınızdayız. Dünya Kupası'nı konuşacağız. Son süreçte biliyorsunuz bütün dünyanın en önemli gündem maddesi Dünya Kupası. Geçtiğimiz gün itibariyle de Arjantin finalde Fransa'yı devirerek, penaltılarda devirerek Dünya Kupası'nın sahibi oldu. Bugün Arjantin Dünya Kupası'nı hak etti mi? Bir de çok klasik bir tartışma olan Messi mi Ronaldo mu konusuna tüm detaylarıyla değineceğiz diyebiliriz. Tabii programa başlamadan evvel şu hatırlatmayı yapalım. Bütün programlardan anında haberdar olmak için Bir Dakka Şimdi kanalına, YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki siz ne düşünüyorsunuz? Arjantin Dünya Kupası'nı hak etti mi? Messi mi daha iyi, Ronaldo mu daha iyi? Siz de fikirlerinizi lütfen yorum olarak aşağıya belirtin diyelim. Peki Altuğ, hiç vakit kaybetmeden istiyorsan direkt konumuzla başlayalım. Ben şöyle bir Dünya Kupası'ndan genel olarak girmek istiyorum aslında.
Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Yani ben kendi çocukluğumuzdaki o Dünya Kupalarını hatırlıyorum. Yani işte 94'te ABD'de yapılan Dünya Kupası'nı hatırlıyorum. O Roberto Baggio'nun penaltılarda dağlara taşlara vurup Brezilya'nın kupayı kazanmasına sebep olduğu. Efendim işte 98 Fransa Dünya Kupası'nı hatırlıyorum. Fransa'nın kupayı aldığı. 2002 bizim için birazcık daha özel bir Dünya Kupası tabii. Biz orada dünya üçüncülüğünü kazandık. O çok daha duygusal bir Dünya Kupası'ydı falan. Yani o eski tadı, o eski heyecanı ben artık yeni Dünya Kupalarında alamıyorum. Bilmiyorum, belki ya biz yaşlanıyoruz ya da hakikaten o dönemin heyecanı artık günümüzde yok.
Evet, yani ben de hatırlıyorum FIFA 98 döneminde. Sadece FIFA 98 falan da yok. FIFA 98 ne ya? Bak oyundan gitti kafam. <chuckles> 98 Dünya Kupası döneminde de Fransa 98 tabii FIFA 98.
FIFA 90
<chuckles> Evet, keza Euro 2000 döneminde de ben hatırlıyorum. Ben o zaman şeyler vardı. İşte Panini'nin albümleri vardı böyle. Hâlâ var da gidip tek tek yapıştırırdım falan.
kartlar vardı tabii.
Çok büyük keyifle şey yapardım. Hele o eski Dünya Kupalarında işte biz daha ilkokula gittiğim dönemde hatırlıyorum. İşte o zaman maçlar böyle öğlene denk geliyordu. Ben sabahçıydım. Giderdim kola mola alırdım, geçerdim başına izlerdim falan. Ya tabii son yıllarda o şey pek kalmadı. Yani ben açık konuşayım. Son yıllarda Türkiye Ligi'ni de çok aşırı takip etmez hale geldim. Bir dönem her genç erkeğe kadar ederken ülkemizdeki futbolun gidişatından çok da memnun olmadığım için maçlar maç değil, hakemler hakem değil.
Takımlar takım değil gibi bir durum söz konusu maalesef ülkemizde. O yüzden futbola olan ilgim şahsi olarak çok fazla yoktu. Ama tabii ki Dünya Kupası'nın yeri çok çok ayrı. Senin de söylediğin gibi işte o dünya üçüncülüğü dönemleri falan da keza oldukça hani izlemesi keyifli, güzel dönemlerdi. Ha, bu Dünya Kupası özeline gelecek olursak tabii şimdi Katar'da düzenlendi. Milyar tane eleştiriyle beraber düzenlendi.
O da ayrı konuşalım. Evet. Katar böyle garip şeyler yaptı yani.
Lobi yaptılar. Parası neyse verdiler ve saçma sapan şey yaptılar.
Messi'ye cübbeyi giydirdiler.
Evet, Messi'ye onun bir ismi var. Şu an bilmiyorum o zımbırtının adını da.
Benim de aklıma gelmedi. Var mı ismi de biz cübbe diyelim şimdilik aklımıza gelene kadar.
<chuckles>
Bir cübbe giydirdiler orada Messi'ye.
Ya tabii bir açıdan baktığında inanılmaz para harcadı adamlar.
Kraliyet cübbesi.
Yani bir bölgeye, bir şehre bir anda bir daha kullanılmamak üzere bir sürü şey yaptılar.
Çok.
Stadyum diktiler. Yani bu çok kolay bir iş değil. Sırf hani o kadar para bol ki artık adamlar yapalım bir daha birileri elbet kullanır diye. Hatta stadyumlardan birkaç tanesi şey konteynerlardan oluşuyor. Sökülüp takılabiliyor işte. Bir tanesi de Katar şeye gönderdi şimdi. Söküp Tunus'a gönderdi. Tunus'a hediye etti. Al bu stadyumu da sen kullan diye. Böyle bildiğin sök tak stadyum yapmışlar.
Ya Katar tabii parayla alakalı sıkıntısı olan bir ülke değil. Çok küçük bir ülke ama parayla alakalı hiçbir sıkıntısı olan bir ülke değil tabii. Yani rahat rahat harcayabiliyor.
Hı hı. Evet tabii birazcık yani finale gelmeden önce final öncesi muhabbetlerini konuşalım. Ne oldu ne bitti. Bu arada bu yayının konusu niye böyle biz şimdi burada maç muhabbeti yapıyoruz? Bu haftanın en güncel konusu neyse biz bundan sonra onu konuşacağız dedik. Bu hafta da herkesin hani cinsiyet fark etmeksizin benim gördüğüm kadarıyla da Twitter'da falan Ekşi Sözlük'te herkesin konusu Dünya Kupası'ydı. Herkes finali izledi. Final zaten başlı başına ayrı bir hikaye, ayrı bir konu. Onu birazdan geliriz. Ama öncesinde peki ilgi çekti mi dersek yani çok aşırı ilgi çekmedi. Ha, bazı sürprizler oldu mu? Oldu. Mesela Almanya'nın beklenenden erken elenmesi.
Erken gitmesi, evet.
Fas'ın mesela 3. olması, bizim hani üçüncülük, Fas'ın 4.
Evet.
olması, pardon 4. oldu. 3. maçını kaybetti. Hırvatistan 3. oldu. Ya Fas'ın tabii yani o kadar yukarıya çıkması da çok beklenmiyordu.
Hırvatistan 3. oldu.
Bir anda böyle şey muamelesi yapmaya başladılar Fas'a. Nasıl ezilmişlerin sesi falan muamelesi yaptılar. Değil mi? Bana biraz saçma geldi açıkçası. Yani herhangi bir dönemde Fas'ı desteklemedim herhangi bir maçında. Bilmiyorum niye böyle bir bizim kültürümüzde var o. Özellikle Türkiye'de bir anda Fasçılar çıktı böyle. Seviyor insanlar böyle büyük takımları yenip böyle aradan bir hikaye yazmasını, öyle arabesk hikayeleri severiz. Her sene bir tane de böyle sürpriz takım çıkar. Bu sene sürpriz de Fas'tı. Tabii tebrik ediyoruz. Güzel bir başarıydı ama tabii ki finale geldiğimizde işte büyük başlar kendini gösterdi. Sen ne diyeceksin bu noktaya kadar olan kısma?
Vallahi Altuğ şunu söyleyeceğim. Ben deminki söylediğime ek olarak madem finale kadar geldik, ben finali bir ayırmak istiyorum. Tamam, ben çok heyecansız geçen bir Dünya Kupası oldu. Ben futbola aşığı bir insanım. Gene oturduk, bütün maçları izledik ama o eski tat yoktu derken ben şurada şunu ayırmak istiyorum. Finale kadar eski tat yoktu. Öyle bir final yaşadık ki yani Arjantin'le Fransa öyle bir final maçı yaptılar ki ya o kadar garip bir final oldu ki bence şu anda Dünya Kupası tarihinin En fantastik 3 finaline girmiş durumda.
Evet.
Hatta belki de en fantastik finali denilebilir.
Hı hı.
Arjantin 2-0 yapıyor, Fransa 2-2 yapıyor. Maç uzatmalara gidiyor ki böyle şeylerde de Altuğ öyle bir şey vardır. Bütün sporlarda bu böyledir. Geriden gelen motivasyonu, moral motivasyonu ele geçirir. Yani maç belki berabere gidiyor gibi gözüküyordu ama ben dedim herhalde Fransa alacak ki ben Arjantin'i tutuyordum. Arjantin'in almasını istiyordum. 2-0'dan 2-2 olunca moral motivasyon üstünlüğü tabii Fransa'ya geçti. Yani Arjantin dağıldı gitti ki son dakikalarda falan Fransa şey yapabilirdi yani. Kupayı da alabilirdi. Ama Arjantin bir şekilde sırtlamayı başardı. Tabii Messi'yi ayrı konuşacağız. Yani Messi'yi ayrı bir parantez açmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bir de tabii şunu söylemek lazım. Şimdi bazı takımlar turnuva takımıdır. Ya bunların ölüsünden bile korkacaksın. Yani futbolda kimdir bunlar? Mesela Almanya turnuva takımıdır. Yani en ölü Almanya bile senin karşı çok kötü bir jenerasyon bile gelse Almanya'da futbol takımı olarak bunlar turnuva takımıdır. Turnuvada birden harikalar yaratabilirler. Arjantin turnuva takımıdır. Fransa turnuva takımıdır. Ne bileyim Brezilya turnuva takımıdır. Yani bunlar ölüsü bile kupaya adaydır her zaman ve güzel bir final oldu. Yani iki tane turnuva takımının biz finalini izledik. Benim gönlüm Arjantin'den yanaydı. İnşallah Arjantin alır diyordum. Hani futbolu da şöyle bir iki dakikalığına bir kenara bırakacaksak, yani Fransa'nın mı bu kupaya daha fazla ihtiyacı vardı, Arjantin'in mi daha fazla ihtiyacı vardı? Tabii ki Arjantin'in daha fazla ihtiyacı vardı. Arjantin şu an ekonomik krizler içerisinde kıvranan bir ülke. Arjantin'deki ben kutlamaları izledim.
Hı.
İnsanlar muhtemelen şöyle bir hafta 10 günle bütün bu krizin etkilerini unutmuş durumdalar. Şu an sokaklarda, caddelerde kutlamalar devam ediyor. Ben açıkçası Arjantin'in bu kupayı almış olmasına çok sevindim. Fransa alsaydı üzülürdüm yani.
Ya, söylediğin duygusal nedenlerden dolayı ben de Arjantin'in tabii ki kazanmasına sevindim. Açık konuşayım, benim tahminim Fransa'nın alacağı yönündeydi. Yani bir önceki maçlara baktığımda Arjantin daha çok Messi çevresinde şekillenen bir oyun var ama Fransa daha takım oyunu oynuyordu ama böyle bir finalin ilk yarısını izledim, dedim bu Fransa'yı pis dövecekler yani böyle bir resmen oyun oynatmadılar.
Doğru. Doğru.
Tabii finalin motivasyonu başka yani ondan önceki maçlar falan biraz hikâye oluyor. O maçın hikâyesi çok farklı oluyor.
Tabii tabii.
Gerçekten de yani Fransa yetişti ama Fransa aslında böyle hep böyle ucundan son dakikada yetişti gibi oldu. Keyifli bir rekabet sergilediği için tabii ki ayrı bir güzel oldu. Ben de katılıyorum. Büyük ihtimalle en iyi final maçı oldu. Katar bir şekilde yani kendinden söz ettiren.
Tarihe geçti.
Eğer çünkü final maçı da böyle çok yalandan böyle 1-0 falan bitip geçseydi herhalde en leş Dünya Kupası diye tarihe geçecekti.
<laughs> Evet. Sönük geçmiş olurdu. Aynen.
Bir anda böyle işte bir güzel kapanış her şeyi unutturdu bütün. Yani evet, burada ben şeye girecektim.
Tabii orada Hı. Söyle söyle sen söyle.
Burada birazcık artık Messi'nin son Dünya Kupası olduğuna
Ya Messi'ye gelmeden evvel bir şeye de girelim. Messi uzun çünkü. Messi'ye öyle girelim bence. Oraya da şu ayrı parantezde final maçını bitirelim.
girelim.
Mbappe. Aslında Fransa geri dönmedi.
Ona ayrı ya ben ona zaten sen şey dedin ya
<laughs> Mbappe geri döndürdü Fransa'yı yani. 3 tane hat-trick yap ya müthiş.
Messi mi Ronaldo mu dedim. Ben ne Messi ne Ronaldo, Mbappe de Mbappe diyecektim. O yeri geldi, şimdi geldi, şimdi söyledim.
Ay yok canım, Mbappe Mbappe Messi'nin kramponu olamaz şu anda. Dur bakalım Mbappe nereye yani? Mbappe'nin Messi'nin yakaladığı başarıların %1'i yok ya.
Olur.
Mbappe'nin kaldırdığı kupa yok ya bugüne kadar. Mbappe nereye? Dur bakalım daha 23 yaşında.
Ya adam 23 yaşında daha neyi kaldıracak böyle süt kupası mı kaldıracak adam?
Tamam öyle bir maçta efsane olunur mu ya? Öyle bir maçta oluyor mu bu işler?
Bak finalde hat-trick yapan, bak notlarımı aldım.
Olmaz. Öyle bir de. Evet.
Mbappe finalde hat-trick yapan tarihteki ikinci oyuncu oldu.
Olabilir. Tek maçta bu olmaz ama. Yani bu süreçte bunlar efsane oluyor.
Bir Dünya Kupası'nda en çok gol atan, bak en çok gol atan oyuncu oldu.
Hı.
Keza yani iki kişi var.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Bir de Ronaldo var.
Klose. Ha, tek bir dünya kupası üzerinden diyorsun.
Ronaldo var. İkisi de 8 gol. Tabii.
Ha anladım, okey.
Tek bir Dünya Kupası'nda. Gol krallığı olarak. Keza zaten gol kralı oldu.
Evet.
O da ayrı. Keza Dünya Kupası'nda 10 gole direkt etki eden en genç oyuncu diye de başka bir değişikliği var. Bir sürü şey var. Ha şampiyon olabildi mi?
Ya o şimdi böyle en fazla taç kullanana kadar gider ama bu tek turnuva üzerinden konuşuyor.
Olamadı.
Şimdi Messi, Ronaldo bu isimler tek turnuva üzerinden parlama. Bunların böyle başarılı geçen 50 tane turnuvaları var. Dünya Kupası için söylemiyorum. Şampiyonlar Ligi'ni kaç kere kaldırmış adamlar bunlar. Kendi liglerinde kaç kere şey olmuşlar, Süper Kupayı kaldırmışlar. Artık Messi, Ronaldo tartışması da bana göre sona erdi. Birazdan konuşacağız. Messi artık Ronaldo'nun yanında Dünya Kupası sahibi olan bir isim. Yani onların arasında zaten çok başa başa giden bir mücadele vardı.
Evet. Maalesef o bitti.
Artık o tartışma tamamıyla sona erdi. Bence gene konuşacağız tabii burada ama artık Messi, Ronaldo, valla Ronaldo'yu yiyen yedi yani.
Yedirmeyiz sana Ronaldo'yu Oytun.
Messi midesine indirdi Ronaldo'yu. Bu saatten sonra Ronaldo tabii artık herhalde Arap Ligi'ne gidecek, Arabistan Ligi'ne gidecek. Yapacak bir şey yok. Bu arada çok da büyük yaş farkları yok yani Messi ile Ronaldo arasında 2 yaş fark var. Şu an gelinen durum ortada yani Messi kariyerinin en altın günlerini yaşıyor.
Hı hı. Evet. Yani bu tartışma şey döneminde hani Ronaldo'nun Real Madrid'de, Messi'nin Barcelona'da oynadığı o efsanevi işte günlerde olsaydı ben o tarafta %100 ikisi arasında kaldığımda kesinlikle ve kesinlikle Cristiano Ronaldo derdim.
Barcelona tabii.
Her şekilde.
Çünkü popüler kültür adamısın sen, seviyorsun. Yani Ronaldo'nun Messi'nin ya da şimdi bak tamam şu anda da
O bak o zaman derdim. O zaman çok daha iyiydi. Şu anda maalesef Ronaldo kendini bitirdi gibi bir konuma geldi ve şu an Messi'nin tartışmasız olarak bu hani Muzaffer hani tarihi kazananlar yazar derler ya, Messi tarihi yazdı kazanan olarak bundan sonra en iyisi Messi'dir diye kaldı.
hayır. Ben sana söyleyeyim.
Onu kabul etmek zorundayım.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi Ronaldo ile bana göre Ronaldo tarihin hiçbir dönemde zaten Messi'nin önüne geçemedi. Ama şöyle bir durum vardı. Ronaldo çok popüler bir isim. Şimdi baktığın zaman Messi çok çirkin bir adam. Yani baktığın zaman orada sincap gibi duruyor yani. Hiçbir albenisi olmayan bir herif. Şimdi Ronaldo çok yakışıklı bir adam. İşte özel hayatıyla çok gündeme geliyor. Şimdi Messi çok düzgün bir aile yaşantısı olan bir adam. Yani Messi aslında çok iyi futbol oynamasına rağmen özel hayatına çok böyle düzgün yaşadığı için Ronaldo kadar çok fazla gündeme gelmedi. Tabii Ronaldo çok büyük bir futbolcu. Onu bir şey söylemiyorum. Yani Ronaldo harika bir futbolcu. Kim istemez Ronaldo gibi bir adama kulübünde sahip olmak? Her teknik direktörün hayalidir ama ben o tartışmada yani Messi mi Ronaldo mu tartışmasında hep Messi'den taraftım. Çünkü Messi daha profesyonel bir oyuncu. Yani daha takım oyunu oynayan bir oyuncu. Ben açıkçası orada hep Messi'den taraftım.
Ya ben tam ona gelecektim. Messi olunca mesela Arjantin'de Arjantin milli takımı Messi, bir tarafa da Portekiz milli takımına Ronaldo koy. Messi ve takım çok büyük bir uyum içinde. Messi tam bir takım oyuncusu.
Evet.
Atıyor, attırıyor, koşuyor, koşturuyor. Öbür tarafta Ronaldo her zaman biraz yalnız kurt. Hep birileriyle bir anlaşamamazlığı var.
Şov.
Hep birileriyle bir sıkıntısı var. Ya teknik direktörle anlaşamamış ya takımın biriyle anlaşamamış.
Abi hep mi sen haklısın? Herkeste bir problemin var ya. Hep mi sen haklısın yani? Herkeste bir problem.
Yani Ronaldo bugüne tamamen bireysel yeteneğiyle, attığı fantastik gollerle, hani onun bunun katkısından veya takım oyunu yarattıktan ziyade kişisel olarak buraya kadar geldi. Ama sonuçta futbol 11 kişiyle oynanan bir takım oyunu.
Tabii takım oyunu.
Burada kupa almak istiyorsan sen dünyanın en güzel şutunu da çeken adam da olsan sana kimse o pası atmıyorsa alamazsın kupayı. Messi bence bunun avantajıyla beraber bu noktayı koydu. İşte takımla uyumlu olmak, yani bütün takımdaki her çıkan biz Messi için oynuyoruz dedi. Sor bakalım Portekiz'de kaç kişi biz Ronaldo için oynuyoruz der.
Yok Ronaldo'yu bir kaşık suda boğarlar valla bıraksan.
Bıraksın gitsin pezevenk derler yani. Öyle bir ifadeleri vardı.
Tabii canım tabii tabii.
Pas atmadılar adama.
Ay, ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Maradona ile Ronaldo'nun oyun tarzı daha çok benziyor birbirine. Hatta artık şu soru sorulmaya başlandı dünyada ki bana göre haklı bir soru. Maradona mı Messi mi? Şimdi Maradona'da baktığın zaman tabii büyük bir tarih. Yani büyük bir efsane.
Yani şimdi böyle çok büyük zaman farkı olanla karşılaştırmak bana biraz saçma geliyor yani şimdi.
Ama şimdi Messi'nin de evet. Ama şöyle ikisi de futbolcu baktığın zaman ikisi de hem de Arjantin takımında oynamışlar. Şimdi Messi ile Ronaldo karşılaştırılması bugüne kadar hiç yapılmıyordu. Neden? Çünkü Messi Ronaldo diyorum. Yani Messi ile Maradona tartışması hiç yapılmıyordu. Neden? Çünkü Maradona'nın Dünya Kupası var. Şimdi bu kupalar çok önemli. Yani tartışmayı engelliyordu. Şimdi artık Messi de o kulvara girdi. Messi de takımına Dünya Kupası kazandırmış bir Arjantin'in 10 numarası. Bence artık bu kıyaslama doğru bir kıyaslama. Ha bana göre ben yine Messi derim. Maradona mı Messi mi? Neden? Çünkü biz şimdi Maradona'yı hep şeylerden izliyoruz. İşte o meşhur attığı böyle özel çalımları vardır, şeyleri vardır falan böyle hep böyle kesitlerden izliyoruz. Şimdi ben de sana Messi'den öyle bir bant yaparım, kaset yaparım ki Maradona'dan 100 kat daha iyiymiş dersin. Bir de tabii şöyle bir durum da var. Yani Maradona kendi özel hayatına dikkat eden bir isim değil. Neticede kokainmanın teki oldu yani Maradona son gelinen durum itibariyle. Ama tabii futbolculuk yaşamı içerisinde değerlendirmek lazım. Bana göre Messi kazandığı Şampiyonlar Ligi kupaları, Barcelona kariyeri ve son süreçte Arjantin'e Dünya Kupası'nı kazandırmasıyla beraber artık Maradona segmentinde. Ya Maradona'dan daha iyidir, daha kötüdür. Bu biraz şey bir konu olur. Çok ucu açık yani herkes bir yere çekebilir bunu ama en azından şunu söyleyebiliriz. Maradona segmentine çıktı. Yani Messi ile Maradona segmenti artık aynı segmentler.
Ha, tabii evet, bu saatten sonra Messi gene oynar ama biraz zirvede bırakacak yaşa geldi. Yani daha da güzel bir kariyer olamaz bir futbolcu için.
Bence de.
Yani şu an dünyada bütün sokaklarda çocuklar topa vurduğunda Messi diye bağırıyor. Yani burada Ronaldo kazansaydı biz bu konuşmayı öyle ya da böyle Ronaldo kazandı diyecektik. İşte diyorum tarih kazananları yazar. Yani Ronaldo biraz bence kendini bitirdi.
şey döneminde özellikle şu Manchester City transferi döneminde fazla paragöz davrandı ve Ronaldo'da o para gözlüğü görüyorum ben. Bir dönem en fazla kazanan oyuncuydu.
Yok.
Reklamdan kazandı, ondan kazandı, bundan kazandı. Yani City'den aldığı paranın yarısına başka bir takıma gitseydi ama yani ilk 11'de oynayacağı şartıyla gitseydi belki kariyeri çok farklı yere gidecekti. Olmadık takımları potaya sokacaktı vesaire. Kendini İngiltere'de çok gereksiz bir rekabetin içine soktu ve burada işte teknik direktör kesti, onunla kavga etti. Milli takıma gitti, orada kavga çıktı, orada kestiler. Birazcık yani daha ağa paşa olacağı yere gitmek yerine ben Ronaldo'yum kardeşim, bir de City bize yakışır, ona göre de para alırım seçti. Belli ki zaten Arap ülkelerine gidecek gibi gözüküyor zaten. O da hani birazcık o para bakış açısının artık son şeyi. Yani burada sportif başarı olarak geride kaldı işin bu kadar maddi kısmına girdikten sonra gibi geliyor bana biraz da.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Geçen onun bir kıyaslamasını yapmışlar. İşte Messi mi daha fazla kazanıyor, Ronaldo mu daha fazla kazanıyor diye. Açık ara Ronaldo daha fazla kazanıyor. Çünkü Ronaldo oynadığı reklam gelirleri bir transfer parası kadar reklam gelirleri var.
Hı hı.
Messi genelde o toplara çok girmiyor.
Peki sen şeyi biliyor musun?
Neyi?
2022'nin en fazla kazanan futbolcusu
Kim?
Ronaldo 3. Messi 2. Birinci Mbappe şu anda.
Mbappe. Doğru. Çünkü şimdi şöyle bir şey var ama şimdi Mbappe 23 yaşında.
Mbappe şu an 23 yaşında adam yani.
<laughs> Yani şimdi Mbappe'yi transfer ettiğin zaman Mbappe'yi 10 sene oynatırsın.
<chuckles> Ama geliyor yani gümbür gümbür geliyor Ninja Kaplumbağa.
Yani eğer şey olursa tutturabilirse
O videoyu gördün mü ya? Dur burada belki bilmiyorum kurguda verebilir miyiz de. Mbappe'ye böyle Gucci Mucci böyle bir hediye veriyor sana falan diye veriyorlar. Adam bir açıyor şeyi, Ninja Kaplumbağa maskesi çıkıyor. Onu Donatello'ya benzetiyorlar ya böyle dalga geçiyorlar adamla.
<laughs> benziyor ama. Benziyor. Yakışıklı da çocuk yani. Baktığı zaman ben böyle tipsiz olarak görüyorum.
Hmm.
Yakışıklı çocuk, hoş çocuk. Bir de şimdi yani 23 yaşında bir şimdi bana Messi, ben bu kadar Messi güzellemesi yapıyorum da ben teknik direktör olsam bu adamı ömrünün sonuna kadar, ömrünün sonuna kadar ne ya? Futbol hayatının sonuna kadar kullanacaksın deseler Mbappe'yi alırım tabii yani. Adam 23 yaşında ya. Mbappe'yi ben en az 13 sene daha oynatırım yani. Messi'nin oynayacağı burada bir sene, 2 sene taş çatlasın. Ronaldo'nun zaten oynayacak hali kalmamış. Yani şurada arka bahçede oynasa perdeyi kapatırım ben.
Araplara voley atar.
Tabii canım ya bundan sonra Ronaldo'yu kim seyreder yani? Kim seyreder derken seyredilir tabii de şimdi o segment değil artık. Messi, Mbappe falan. Ronaldo artık o segmentin oyuncusu olmadı. Ronaldo artık aşağı segmentlere düştü. Bundan sonra da gitgide düşecek. Messi konusunda sana %100 katılıyorum. Kariyerinin zirvesinde artık yavaş yavaş bırakma zamanı. İşte bak bir tane örnek de var Ronaldo gibi. Onun durumuna düşmemesi lazım. Onun durumuna düşmemek işte artık zirvedeyken bırakacaksın. Artık önümüzdeki sene de şey yapar ondan sonra bırakır muhtemelen. Ama müthiş bir kariyer.
Hı hı.
Müthiş bir başarı. Şeyleri falan var görüyorsun.
Fotoğraf çekiyor. İlk şeyi çok güzel, iyi de bir aile yapısı var. Kazanıyor hemen ilk daha kendi şey yapmadan eşinin fotoğrafını çekiyor.
Ha, eşinin fotoğrafını çekiyor.
Orada şeyi de bir konuşalım ya, Nusret'i.
Oğlum şeyi gördün mü ya? Nusret'i gitmiş Messi'yi çekiştiriyor. Ulan seni kim aldı oraya? Çok çok enteresan ya.
Onu konuşalım. <laughs> Onu konuşalım. Yani ben Nusret nasıl Messi'yi çekiştiriyor diye tartışıyorlar da ben şurada daha çok şaşırdım. Abi Nusret'in ne işi var orada?
<chuckles> Ha, biri şey yazmış ya Twitter'da mı nerede, çok güldüm ya.
Nusret ne alaka ya? Nusret niye çıkmış oraya?
Önceden bizim problemimizdi, artık bütün dünyanın problemi diye. <chuckles>
Abi baş belası herif çıkmış orada, çok komik ya. Onu çekiştiriyor, bunu çekiştiriyor. Di Maria'ya şey yapıyor, kupaya yüzüğüyle vuruyor falan böyle.
Ha.
Kupaya yüzükle vurdu falan böyle garip grup şeyler. Çok enteresan. Kim almış ya?
İyi, kupayı mupayı tuzlamamış orada.
Muhtemelen Katar'la olan şeylerinden dolayı.
Ya tabii de yani hani gene de baktığın vakit kasap yani adam.
Muhtemelen öyle.
<chuckles> Günün sonunda öyle de böyle. Şimdi o sahanın içinde <chuckles> olması biraz garip. <chuckles> Yalnız orada sen Di Maria dedin.
Şey yok. Bilzeryan'ın paylaşımını gördün mü?
Ha, kimin?
Bilzeryan'ın paylaşımını gördün mü?
Yok, görmedim.
Bilzeryan Instagram'dan Nusret'i paylaştı. O adam yıllardır bana böyle şey yapıyor diye. Adam 2015'ten bu yana Bilzeryan'a durmadan fotoğraf gönderiyor. Bak, durmadan böyle bütün fotoğraflarını gönderiyor. Gir bugün storiesinde var Bilzeryan'ın.
Ha.
Daha 3-4 saat evvel falan paylaştı.
Adam reklam canavarı ya. Yani kendine nereden prim kasar hiç affetmiyor yani. Tabii takdir etmek lazım ya böyle büyük bir şeyi. Ne reklamını yaptı yani her yerde bir anda gene gündeme düştü.
Abi yani şimdi bak çok büyük olay. Çok büyük olay yani Dünya Kupası kazanılıyor.
Tabii canım.
Orada kupa veriliyor. Sen sahadasın yani falan. Yani nasıl gireceksin o sahaya? Çok güçlü bağlantıların olması lazım.
Hayır, sahada olmak da bir şey değil. Hani orada sahada olur, biriyle el sıkışırken çekilirsin. Her yerde Messi çekiştirirken videoları falan çıkıyor.
<laughs> Orada adam bir de gidiyor ya, bunu görüyor.
Kendini konuşturuyorsun.
Messi dönüyor bakıyor kim lan bu diye. Bakıyor şey Nusret iplemiyor, devam edecek. <laughs> Şey hala çekiştiriyor. Nusret hala kolundan molundan çekiyor. Utanmış böyle kafasından çekip döndürecek falan böyle.
Çok ilginç ya.
Çok çok enteresan ya. Çok güldüm yani o kareye ben. Korkunç komik.
Bir de şeyin de hakkını vermek lazım. Bence final maçının kahramanı Messi'den ziyade çirkin kral Di Maria.
Evet.
Adama çok dalga geçiyorlar. Çirkin diye, maymun diye bir şeyler diyorlar.
Zurnacı.
Irkçılık manasında değil.
Zurnacı, zurnacı.
Adam beyaz zaten. O da ayrı da. <chuckles> Komik adam yani. Hakikaten böyle bir Kemal Sunal vibe'ı var rahmetli. Hani o prototipte şey prototipinde böyle biraz daha komik suratı var adamın.
Burnu çok büyük işte öyle oluyor.
Öyle bir mizacı var.
Aynen.
Ama hakikaten gitti penaltıyı aldırdı, bilmem ne yaptı, oynadı. Gerçekten hani oyundan çıktıktan sonra bütün maç kıyıda köşede ağladı yani.
Asistini yaptı.
Yedek kulübesinde her pozisyonda ağlıyordu.
Tabii.
Gerçekten çok hak etti, hakkıyla kazandı. Di Maria gibi hani böyle ikinci planda kaldı. Hiçbir zaman o şeyi yakalayamadı yani diğer Real Madrid döneminde vesaire de böyle hani hep birilerinin arkasında kaldı ama gerçekten tam iş çözen kritik bir oyuncuydu. Onu da buradan bir tebrik edelim. Bir de şeyden bahsedelim Oytun. Şimdi bundan sonraki Dünya Kupası da artık 2000 kaç? 22'deyiz, 23, 25, 26.
2026.
2026 Dünya Kupası Amerika'da olacak. Çok fantastik bir Dünya Kupası olacak çünkü Amerika'nın bir sürü şehrinde, Kanada'nın şehirlerinde, Meksika'nın şehirlerinde böyle bir hani her maça gideyim diye bir durum olmayacak zaten.
Hı hı. Evet.
Herkes oturduğu şehirdekine gider. En fazla yakın şehre denk geldiyse gider.
Ve yeni bir kural geliyor. Artık Dünya Kupası'ndaki takım sayısı da değişiyor. 32 yerine 48 takım gelecek. Böyle baya baya bol maç.
Vallahi iyi oldu. Bizim yoksa başka türlü gidebileceğimiz yoktu yani.
Gene gidemezsek bir rica edelim 60 takım 90 takım alsınlar.
Türkiye başka türlü <laughs> gidemeyecek. Ya çok Altuğ, sana bir şey söyleyeyim mi? Utanç verici bir şey.
Tabii canım.
İğreniyorum, utanıyorum, midem bulanıyor. Neden? Yani 80 milyonluk futbola aşık bir ülkeyiz. Bu ülke futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke. Bu kadar futbolu seven bir ülkede, 80 milyonluk bir ülkede Türkiye nasıl Dünya Kupası'na gidemez? Yani bu futbolcuların sorunu değil. Bu şimdiki futbolcular ne yapsın bunlar? Beceriksiz yani. Böyle yetiştirilmişler. Böyle yetiştirmede problem var, altyapıda problem var. Yani bu problemi kim çözecek artık bilmiyorum ama çok utanılacak bir durum. Yani bak bu kadar Dünya Kupası konuşuyoruz. Kanada'da, Kanada diyorum ya, Katar'da bu kadar takım var. Suudi Arabistan bile orada, Türkiye yok. Yani işte turnuva takımı derken bundan bahsediyorum. Mesela bizim dünya üçüncülüğümüz var. Vallahi kusura bakmasın, Türkiye'nin dünya üçüncülüğü tesadüftür. Yani şöyle tesadüftür. Zaten Türkiye'de dünya üçüncüsü olmamıştır. Galatasaray dünya üçüncüsü olmuştur orada. Yani Galatasaray'ın kemik kadrosu, UEFA'yı kazanan kadrosu, 2000'de UEFA'yı kazanan kadro 2002'de geldi. Milli takımda da çatır çatır oynadı, aldı. Ama niye tesadüf diyorum? Şundan dolayı tesadüf. Sürdürülebilirliği yok. Şimdi 2002'yi kazanıyorsun. 2006'da hiçbir şey yok. 2010'da hiçbir şey yok. Ya katılamıyorsun bile Dünya Kupası'na. Yani o yüzden Türkiye'nin spor anlamında, bu sadece futbol değil, bütün branşlarda çok ciddi bir revizyona ihtiyacı var. Utanç verici bir şey. Yani 80 milyonluk bir ülkenin Dünya Kupası'na bu kadar futbola aşık bir ülkenin yazık yani. Bu ülkeye hakikaten yazık.
Ya gerçekten oyuncu yetiştiremiyoruz veya yetiştiren oyuncuya işte yabancı kuralı vesaire derken genç Türk oyunculara saçma sapan paralar verip böyle götü başı dağıtmalarına sebep oluyoruz gibi bir durum var. Yani parayı bulan sapıtıyor maalesef. Türkiye'deki oyunculardaki en büyük sıkıntı bu.
Evet.
Yani sen 22 yaşında çocuğa verirsen milyonları, al Ferrari'ni onu bunu, adam oynamıyor ya. Oyundan başka bin tane şey kanalize oluyor o saatten sonra. Bunun belli bir profesyonel yöneticilikle yönetilmesi lazım. Geçen bununla ilgili gene bir Twitter'da mı gördüm, bir yerde gördüm. Ya sen bugün diyor işte bir oyuncu atıyorum 20 milyon 30 milyon lira para kazanıyor, ciro yapıyor. Sen bugün 30 milyon ciro yapan bir şirketin olsa bunun muhasebesine bakan biri olur, pazarlamasına bakan biri olur, bir kamyon eleman olur. Ama sen bunu bir kişiye veriyorsun. Bir tane de işte tokatçı menajer var, Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri. Takılın diyor siz. Bu para yönetilemiyor. Bu oyuncu yönetilemeyen parayla daha iyisini yapmak için çabalamıyor. Adam zaten çok para almış, motivasyonu yok. Hani bir Dünya Kupası'nda kazanalım biz falan. Türkiye'de öyle bir motivasyon ben bu işte 2000'ler döneminden bu yana pek gördüğümü söyleyemeyeceğim. Hani o prim muhabbetlerine falan hiç girmiyorum zaten. Yani şu an yani Arjantin milli takımı diyoruz. Şimdi Messi'nin paraya ihtiyacı olduğu için mi? Veya işte o takımın öyle bir durum mu var?
Hayır canım, olur mu?
Yok.
Tabii ki.
Ama ortada başka bir motivasyon var. Bir başarı hedefi var. Türkiye'de ben sadece sözlü olarak gördüm o hedefi. Uygulama açısından çok uzun yıllardır görmüyorum. O yüzden de diyorum ben Türkiye Ligi'ni de çok izlemiyorum. Çünkü kulüplerin durumu da aynı. Kulüplerin hepsinin çok büyük borcu var. Maddi olarak yönetilemiyorlar. Hakem desen her şey sürekli hakem konuşuyoruz. Federasyon federasyon değil. Yani Türkiye'de çok fazla yapısal reforma ihtiyacı var da hakikaten futbolda da baştan aşağı bir yapısal reforma ihtiyaç var. Yoksa böyle işte izleriz. Arjantin ne güzel attı. Of, Mbappe en çok kazandı falan böyle. İşte Fenerbahçe'de bir iki tane genç oyuncu var bu ara çıkmış. Çok güzel. İnşallah onlar bozmaz. Onlarca altyapıdan böyle çok adam geliyor mu? Pek gelmiyor. Ya bilmiyorum, yakışmıyor Türkiye'ye.
Zor.
Yani bu kadar hani para döndürülebilecek bir alanda yalandan dönüyor para yani başarı olmadan dönüyor ve tabii ki hani bir karşılığı olmayan, sportif başarı olmadan dönen bir para da işte anca millet sportif başarı konuşamadığı için fanatiklik yapıyor, holiganlık yapıyor, kavga ediyor.
Zor o.
Başka bir türlü bir şey yapamıyor ki yani. Çok anlamsız bir yere gitti Türkiye'de.
Ya bir de şey de yok. Altı hani eskiden şey geliyordu. Takımların bütçeleri iyiydi ya da borç iyi değildi o zaman da gene borç da getiriliyordu. İşte Sneijder'lar geliyordu, Drogba'lar geliyordu.
Hı hı.
İşte efendime söyleyeyim işte Van Persie'ler geliyordu. Şimdi kulüplerin öyle bir bütçeleri de yok. Olmaması da gerekir zaten bu yani okyanus bitti. Harcadılar, harcadılar, borçlandılar, borçlandılar.
Ya sıkıntı o zaten. Para bolken yani.
Artık öyle bir para da yok. Eskiden en azından iyi futbolcular geliyordu yurt dışından. Onları izliyorduk. Bizim zaten Türkler, kendi futbolumuzdan ümidimiz yoktu. Adam yok. Nerede o 2000'lerin Galatasaray jenerasyonları? Yok, çıkmıyor zaten öyle bir şey. En azından iyi futbolcuları izleyebiliyorduk. Yani ben de o zaman kombin alıp maçlara gidiyordum. Şimdi gideceksin, kimi izleyeceksin yani? İzlenecek futbolcu da yok. Artık öyle bir kulüplerin bütçeleri de yok. Yani artık Türkiye'de her şey futbol anlamında çok daha kötüye gidiyor. Bundan sonra daha da kötüye gidecek yani.
Evet, yani artık yani dolar kuru, euro kuru ortada yani bu adamlara euro ile para veriyorsun bilmem ne ama taraftardan TL ile geliyor.
Tabii.
İşte sponsorluklar çoğu TL ile geliyor. Yani akarken doldurmayanlar daha çok borç alalım. Yani dünyanın en saçma şeyi ya bu kadar denetsiz olması Türkiye'de yavaş yavaş denetlenir hale geldi ama artık herkes borç batağına battıktan sonra denetlesen ne denetlemesen ne.
Ya burada bunun çözümü şu.
Bir
Yani kulüplerin sahibi olacak. Çünkü bu şekilde adam geliyor, başkan oluyor, istediği kadar borçlanıyor, sonrakine devrediyor, o borcuyla satın alıyor.
Hı hı.
Ama sen bu kulübü birisine verirsen, yani kulübü hakikaten vereceksin. Yani kulübün bir sahibi olacak. Ona göre yani şirket yönetir gibi yönetecek kulübü. Gözü gibi sakınacak, parayı doğru harcayacak, takibini yapacak. Diğer türlü böyle oho her gelen başkan işte nasıl borçlanırım onun peşinde. Öyle olmaz yani. Kendi şirketlerini böyle mi yönetiyorlar? Yönetmiyorlar. Düzgün yönetiyorlar.
Yani tam olarak sıkıntı o zaten Türkiye'de bu zamana kadar. Şimdi son yasalarla işte o biraz daha sıkılaştı ama ben hala yeterli seviyede olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet, Dünya Kupası'ndan nerelere geldik ama yani Dünya Kupası Türkiye deyince de bunu konuşabiliyoruz.
Aynen. Hepsi futbolla alakalı.
Başka maalesef bize konuşacak bir şey verdiler de biz mi konuşmadık?
Tabii. Aynen öyle. Peki arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de fikirlerinizi lütfen alalım. Bütün yorumları teker teker okuyoruz. Arjantin Dünya Kupasını hak etti mi? Messi mi Ronaldo mu? Messi Maradona segmentine erişti mi? Türkiye'nin futbolundaki problemler neler? Nasıl giderilir? Bunları yorum olarak sizler de aşağıya bırakabilirsiniz. Biz yine burada her hafta salı günü gündemdeki en önemli konuyu buraya videoya taşımaya devam edeceğiz. Cuma günde normal bizim standart bir dakika şimdi yayınları devam ediyor olacak. Haftanın iki günü buradan bu kanalda yayınlarla karşınızdayız. Yakında konuklu bölümler de başlıyor. Duyurularını yapacağız.
Evet.
Çok önemli duyuru konuklar, tanıdığınız kişiler sizlerle beraber, bizlerle beraber olacak diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Biz tabii ki Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir dakika şimdi official'ı. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.